Merhabalar. Ortalama yörünge yarıçapı R olan Mars'ın Güneş etrafında dolanım süresi T'dir. Yani bu bir periyottur biliyorsunuz. Güneş etrafında yirmi yedi T sürede dolanan gezegenin e, ortalama yörünge yarıçapı nedir? Olay e, Kepler yasalarındaki R küp bölü T kare yasasıyla hallolabilir. R küp bölü T kare her gezegen için aynı sabit sayı eşittir diye çözebiliriz. Bunu Mars için R almışlar. R küp diye yazdım. Bölü. Dolanma süresine T vermişler. T kare diye yazdım. Eşittir. Biz de burada bahseden bu gezegen için aynı şeyi yazmaya çalışırsak. Yarıçapı soruyor. Soru işaretinin kübü diyebilirim. Bölü yirmi yedi T'nin karesini alıyoruz. Evet, fizik bitti. Matematiksel olarak soruyu çözüyoruz. Burada T kareler birbirini götürecek. Sonra küp kök alınacak. yirmi yedinin karesinin küp kübü. yirmi yedi e, üçün şöyle üçüncü kuvveti olarak alabiliriz. E, iki de burada var. üçün altıncı kuvveti yapar. Küp kök yani şu şekilde üçün altıncı kuvveti şeklinde yazılırsa soru işareti, bu da dokuz yapacaktır gördüğünüz gibi. Evet, yörünge yarıçapı dokuz R'dir diye soruyu bitirebiliriz. İyi günler dilerim.